Başkanı Özlem Çerçioğlu. O Aydın halkına hiç yalan konuşmayan bir yürekten sesleniyor. Korkusuzdur, cesaret kimliğini siyasetle yan yana koyan nadir örneklerinden biridir Özlem Çerçioğlu. Aydın halkı için Özlem Çerçioğlu başkandan çok daha öte bir şey. Aydın'ın topuk dövmesi, Aydın'ın özlemi Özlem Çerçioğlu.
Bugün burada sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. Uzun süredir Meşrutiyet Mahallesi'ndeki vatandaşlarımızdan yoğun istek alıyorduk. Hem belediyemizin 444 4009 hattına hem de belediyeye gelerek benim telefonumdan arayarak dediler ki bize bu mahallede yaşayan vatandaşlarımız sizler Aydın'ın Mimar Sinan'da ve diğer noktalarında Ege Eti açtınız. Neden burada açmıyorsunuz? Biz de istiyoruz dediniz. Biz de hay hay dedik, tamam dedik. En kısa sürede açacağımıza söz verdik sizlere. İşte bugün burada sizlerle beraber çok değerli Sayın Milletvekilim, çok değerli Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, çok değerli sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, siyasi partilerimizin temsilcileri, değerli Aydınlılar, değerli Meşrutiyet Mahallesi sakinleri ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan çok değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz üreticiye destek, halka hizmet anlayışıyla yola çıktık. Bugün sizlerle beraber Ege Et'in 4. şubesini açıyoruz. Bundan dolayı çok onurluyuz, çok gururluyuz. Bu bize göstermiş olduğunuz bu destekten dolayı sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. En temel besin maddemiz olan eti amacımız Aydın ilinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza ekonomik, hijyenik ve çok uygun fiyatta sunmak. Biliyorsunuz bu yerde satılan etlerimiz güzel Çine'mizin, güzel Aydın'ımızın yerli büyükbaş hayvanlarından kesilerek sizlerin hizmetindedir. Yani içinize sine sine tüketebilirsiniz çok değerli Aydınlılar. Amacımız tamamen sosyal belediyecilik. Amacımız tamamen cebimizde olan yangını söndürmek. Bu amaçla hizmet ediyoruz. Tüm belediye başkanlarımız Yol yapar, altyapı yapar, üst yapı yapar, park yapar, belediye hizmet binaları yapar. Zaten biz bunları yapıyoruz. Bunlardan bahsetmiyorum. Önemli olan sosyal belediyecilik. Ama sosyal belediyecilik derken modern sosyal belediyecilikten bahsediyorum. Onun için sürekli yanınızdayız. Aydın olarak yanınızdayız. Büyükşehir olarak yanınızdayız. Hep beraber buyurun açılışımızı yapalım.
Halkımıza kolaylıkla ulaştırmayı nasip eyle. Oluşabilecek her türlü sıkıntıdan, gelecek olan her türlü afat belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Muhatabında ya.
Üreticimizin yanında olduğumuzu sürekli bir belediye başkanı olarak değil, bir Aydınlı olarak bu topraklarda doğmuş, Allah kısmet ederse bu topraklarda göreceğimiz memleketimizin, Türkiye'nin en güzel köşesi, memleketimizin çiftçisine destek olmak için ben her açılışta bunları ısrarla Örkop'u göstermek istiyorum. Bizler Aydınlıyız, bu topraklarda doğduk, bu topraklarda yaşıyoruz. Onun için bu toprakların çiftçisine destek olmaya devam etmek zorundayız. Siz değerli basın mensuplarımızdan ricamız bu Örkop çiftçi kooperatifimize destek olmak için daha fazla basında yer vermenizi istiyorum. Gerçekten çok hijyenik, ekonomik, çok uygun rakamları tüm vatandaşlarımız Örkop'un süt ürünlerinden yoğurdu, peyniri, tereyağı, aklınıza gelen her türlü ürünlerini mutlaka ve mutlaka tüketmelidir. Çünkü bunlar bizim kendi malımız, yerli çiftçimizin malı. Onun için sizden ricam basın mensuplarından biraz fazla yer verirseniz çiftçimiz çok memnun olacak. Çünkü bildiğiniz gibi çiftçimiz çok zor durumda. Girdi maliyetleri çok yüksek çiftçimiz. Kan ağlıyor. Bakın en son bu yağışlar, baraj kapakları açılmasından dolayı, Menderes'in taşmasından dolayı hala afet bölgesi ilan edilmedi. Çiftçi zor durumda. Gelin çok değerli basın mensupları, biliyorum birçoğunuzun ailesini tanıyorum. İçinizde çiftçi olan aileleri var. Destek verelim. Buradan da Aydın halkına Örkop'un mallarını tüketelim. Elbette bunlar bakın hem çocuklarımız için hem yaşlılarımız için. Hocam protein, bir hekim olarak siz de buyurun bir eğer bu konuda bilgi verirseniz.
Arkadaşlar gerçekten Örkop'un fabrikasını ben de gezdim. Son derece hijyenik ve Türkiye'de en ucuz ürünleri, Aydın'ın yerli ürünlerini üretiyorlar. Ege Et'le birlikte bizim bütün bu mağazalarımızda Örkop ürünleri de satılıyor. Çiftçimize ve yerli ürünlerimize destek olma kampanyasını Aydın halkı olarak hep beraber başlatalım. Bu konuda basınımızın verdiği desteğe ve Sayın Başkanımızın da vermiş olduğu desteğe ayrıyeten teşekkür ederim. Hanımefendiler için en önemli problem osteoporoz, kemik erimesi. Kemik erimesini engellemek istiyorsanız her gün yoğurt yiyin, her gün peynir yiyin, her gün süt için. Ve mutlaka egzersiz yapın, yürüyün. Bütün hanımefendiler eğer dizlerim ağrıyor demek istemiyorlarsa ileride, benim kalçam ağrıyor, belim ağrıyor demek istemiyorsa mutlaka süt, yoğurt, peyniri tüketeceksiniz. Teşekkür ediyorum başkanım.
Rica ederim hocam.
Sağ olun.
İncirlova'da iş yerimiz tutuldu. Şu an içerisinde buzdolaplarımızı yaptırıyoruz.
Yani bundan sonraki İncirlova'da mı diyeceğiz?
Çok iyi, evet, karar verebiliriz.
Evet.
İncirlova olabilir, Germencik olabilir.
Evet. İncirlova.
Söke şu an tadilatta, inşaatı devam ediyor.
Evet.
Bir de Sayın Başkanım, Kurtuluş'taki şubemize bir kurdele kesin lütfen. İlk şubemiz orası.
Öyle mi? He.
Artık halkımız istiyor, sizi orada görmek istiyorlar.
Tamam. Peki olur. O zaman İncirlova, Kurtuluş, Germencik, Söke, Didim diyelim, Didim diyelim, Kuşadası, Sultanhisar.
Didim, Kuşadası, Sultanhisar.
Bu noktaya getirmekte belli bir süreç alıyor ama biz hemen hemen bütün ilçelerimizde yapacağız. Kaç ton et tüketildiğini soruyorlar genel olarak. Sadece burada, yani şarküteride, şeylerde değil, kafelerimizde değil.
Günlük 2 ton civarında, yaklaşık söylüyorum, bir şubemizde 500 kilogram civarında et tüketiyoruz. Ya bu 750'ye de çıkabiliyor. 4 ile çarptığımızda bu rakam 2,5 ile 3 arasında bir rakama ulaşıyoruz. 17 ilçeyle çarptığımızda bunun büyüklüğünü, ekonominin büyüklüğünü göreceğiz. Tahmin ediyorum bu yıl sonunda Ege sadece bu bölge için et kesecek. Dışarıya et yetiştiremeyecek.
Şimdi ben şunu da söyleyeyim, İzmir'den talep var, Ankara'dan talep var. Orada yaşayan, İzmir'de, Ankara'da yaşayan Aydınlı vatandaşlarımız arıyor. Bir şubede burada açar mısınız diye. Yani Ege Et bir zincir olarak tahmin ediyoruz. Böyle büyüyerek gidecek inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Musunuz? Duyuyor musunuz basın? Duymadılar teyzeciğim, bir daha söyle.
Bazı makamlara hanımlar yakışıyor ama beyler alınmaz.
Evet.
Evet başkanım.
Nisan'ın Mayıs'ta mı?